Merhaba. Nasılsın? Ben iyiyim. Bugün saçma soruların bir yenisi olacak bu video. Arkadan belki bazı sesler gelebilir diye düşünüyorum. Çünkü diğer odada televizyon açık. Şimdi şöyle düşün. Buckingham Sarayı'ndayız. Ama bu Buckingham Sarayı İngiltere'de olan değil. İngiltere yerine bu Buckingham Sarayı'nı tutmuşlar. Nereye yapsınlar? Mısır'a yapmış olsunlar. Mısır'daki Buckingham Sarayı'ndasın ve diğer odada futbol maçı izleniyor. O 20 odayı da geçip sen de futbol maçı izler misin? Yoksa o 20 odayı kim yürüyecek deyip sarayın içerisine otoyol mu yaptırırsın? Peki yaptırdığın Buckingham Sarayı'ndaki otoyolu kullanırken elektrikli araç mı kullanırsın yoksa benzinli mi? Anladım. Çiğ balık sever misin? Saklama kabı kullanacağın zaman genelde hiç açılmamış cam olan ve böyle paket halinde alınmış saklama kapları mı kullanırsın yoksa yediğin içtiğin dondurma kapları ya da belli başlı kutu kaplarını yıkayıp kaldırıp daha sonra onları mı saklama kabı yaparsın? Anladım. Diyelim ki hayvanat bahçesine gittin ve bu hayvanat bahçesinde bir fil var. Fili mi daha çok izlersin yoksa penguenlerin nerede olduğunu mu merak edersin? Peki sen soğuk mu seversin yoksa yazı mı seversin? El yazısı mı yazarsın yoksa düz yazı mı? Anladım. Ortaokulda fen bilgileri dersinden lisede biyoloji, kimya ve fiziğe geçildiğinde hala onlara fen bilgileri diye mi hitap ediyordun yoksa aralarında ayrım yapmaya çalışıp alınan karara saygı mı duyuyordun? Anladım. Makyaj yapmayı sever misin? Peki makyaj yapma rutinin var mıdır yoksa o an hangi malzemeler elindeyse onlarla iyi bir iş çıkartabilir misin? Anladım. Sence palyaçolar makyaj yapmasalardı yine bu kadar ikonik bir şekilde palyaço olabilirler miydi? Tıklatma arası. İnanılmaz bir heykel değil mi? Çok gözlüğüme çarptı.
Derin bir nefes al. Şimdi derin bir nefes aldığın zaman zaten kendiliğinden o nefesi verdin mi? Yoksa ben sana derin bir nefes al dediğim için burada belli bir amaç olabilir, ben bu nefesi vermeden önce düşüneyim dedin mi? Yani beni beklemeyi düşündün mü? Anladım. Diyelim ki okulun ve evin arasında uzun bir dere var. Bu dereyi neyle geçerdin? Yürür müydün, bisiklet mi yoksa kaykay mı? Çerez almaya gittiğinde genelde karışık mı alırsın yoksa dünyaya nasıl olsa bir defa geliyoruz deyip sadece sevdiğin türden mi alırsın? Genelde çok düşünen biri misindir? Simit mi gevrek mi? Hayat hakkında düşündüğünde hayatında senin hakkında düşündüğünü düşünüyor musun? Sence matcha insan için hayati bir önem taşıyor mu? Biliyorsun çoğu zaman şifa üzerine bir içecekmiş bu. Sen şifa bulmak için meditasyon yapanlardan mısın yoksa hayır tüm duygularımı içime gömmeliyim ki hayatta belki bir noktaya çok daha hızlı gelebilirim, bu benim için bir benzin görevi görür diyen insanlardan mısın? Bir hayvan olsaydın ödül mamanın hangi tatta olmasını isterdin? Tıkırtı arası. Seni seviyorum kedi heykel. Elektrikli süpürge mi olmak isterdin yoksa robot süpürge mi? Eski bir uygarlıkta yaşıyor olsaydın o uygarlıkta bir tüccar mı olmak isterdin yoksa bir han sahibi olmayı mı isterdin? Bir tane müzik grubu var ve çok seviyorsun ama sadece yılda bir defa ülkene getirilmiş olan bir yurt dışı müzesi var. Mesela Louvre Müzesi diyebiliriz. Bunu da hızlı söyledim çünkü tam okunuşunu bilmiyorum. O müzeye mi gitmek isterdin yoksa diğerine mi? Anladım. Su tutan bir parke mi olmak isterdin yoksa balkona yapılan fayanslardan biri mi olmak isterdin? Biraz o mu bu mu oldu değil mi? Anladım. Hasır şapkalara mı katılmak isterdin yoksa Naruto evreninde bir ninja mı olmak isterdin? Anladım. Genelde bir yere erken gidip bekleyenlerden misin yoksa nasıl olsa geç gideyim, beni beklerler diyenlerden misin? Bu o kadar saçma olmadı. Promosyon bir ürün olmak ister miydin? Yani şöyle düşün. Markete gittin, indirimde bir şey var ve ana ürün sen değilsin. Sen onun yanına yapıştırılmış bir ürünsün. Sen de ana ürünsün ama senin daha büyük, daha large bir paketin kendi ana ürünü olarak satılıyor. Sen ise onun küçültülmüş halisin.
Bu şekilde yine kendini küçülttüğün ve diğer insanların yanına yaklaşmaya çalıştığın ve kendin tek insan olmak yerine kendini daha iyi güvende hissettiğin için diğer insanların arkasına saklandığın ve onların yanında promosyon gibi bir yaşamaya çalıştığın hiç oluyor mu? Bu biraz self-reflection gibi oldu. Sence Hürrem mi yoksa Nurbanu Sultan mı? Bir gladyatörsün diyelim ve sana diyorlar ki arenada savaşı kazandığın an ya özgürlüğünü eline alabilirsin ya da bu ülkenin yöneticisi olabilirsin. Yani şöyle düşün, Sezar gibi olabilirsin. Hangisi olmayı tercih ederdin? Belli aralıklarla 30 kiloyu kaldırmak mı? Dumbbell olarak. Yoksa tek seferde 70 kiloyu kaldırmak mı? Bir şelale olsaydın hangi şelale olmak isterdin? Yani nasıl bir dağdan akmak isterdin? Buzullarda ateş yakmayı denesek ve gerçekten yakabilsek. Yakanlar var mıdır? Bence vardır. Orada mangal yapma şansın olsa et mi tercih ederdin? Tavuk mu? Yoksa mangalda herkes o eti tavuğu yedikten sonra mangala böyle patates, biber koyup o tadı yakalamaya çalışan insanlardan mısın? Tıkırtılarımla görüşürüz diyorum. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı ve lütfen cevaplarınızı yazın. Bu video türünün cevaplarını okumayı çok seviyorum. Çünkü sorular ne kadar saçma ve aklıma o an gelmiş olsa da bazı cevaplar çok anlamlı oluyor ya da bu video ve bu sorular <laughs> gibi manasız oluyor. Ama yine de çok seviyorum okumayı. Bana katılırsanız çok sevinirim. Abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Videoyu beğenirseniz de çok çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.